Merhaba arkadaşlar, Ay Sirius kavuşumu için özel bir çalışmayla karşınızdayım. Her şeyi birlikte yapacağız şimdi sizlerle birlikte. Hazırsanız bu çalışmamız için sessiz, rahat ve huzurlu bir yer seçmenizi rica edeceğim sizlerden. Bu alan kendinizi tamamen gevşetebileceğiniz ve dış dünyadan izole edebileceğiniz bir yer olmalı arkadaşlarım. Rahat bir pozisyon alabilirsiniz. Bu çalışmayı her Sirius Ay kavuşumunda gerçekleştirebilirsiniz. Rahat bir şekilde oturun veya uzanın. Eğer oturuyorsanız omurganızın dik tutmaya özen göstermenizi rica edeceğim. Vücudunuzu gereksiz yere kasmadan rahatça oturabilir veya uzanabilirsiniz. Bu sırada isterseniz mum yakabilir, tütsü yakabilir, güzel kokular. Taşlarınız varsa kristal taş kullanabilirsiniz. Nasıl rahat edecekseniz o şekilde ilerleyelim. Nefes egzersizleriyle başlayacağız. Gözlerimizi kapatıyoruz. Derin nefesler almaya başlayın. Burnunuzdan derin bir nefes alın. Akciğerlerinizi tamamen doldurun ve ardından ağzınızdan yavaşça verin. Burnunuzdan derin bir nefes alın. Akciğerlerinizi tamamen doldurun ve ardından ağızdan yavaşça nefesinizi verin. Nefesinize odaklanın. Her nefes alışınızda evrensel enerjinin bedeninize dolduğunu ve her nefes verişinizde negatif enerjilerin sizi terk ettiğini hayal edin. Her nefes alışınızda evrensel enerjinin bedeninize dolduğunu ve her nefes verişinizde negatif enerjilerin sizi terk ettiğini hayal edin.
Bu nefes egzersizini birkaç dakika boyunca sürdürüyoruz. Gevşeyin. Ayaklarım, bacaklarım, baldırlarım, kalçam, midem, göğsüm, omuzlarım, ellerim, kollarım, yüzüm gevşiyor. Zihninizi boşaltın. Günlük düşünceleri, endişeleri bir kenara bırakın. Zihninizi tamamen temizlenin ve bu çalışmaya odaklanın. Şimdi içimizden niyetimizi belirliyoruz. Bu çalışmayı yaparken neyi başarmak istediğinizi kendinize hatırlatın. Sirius'un ilahi enerjisi ve ayın huzur veren ışığı ile ruhsal bir bağlantı kurmayı amaçlayın. Yüce Yaradanım diye niyetlerinizi başlayın ve niyetlerinize devam edin. Neyi başarmak istiyorsun? Kendine hatırlat. İlahi enerji seninle. Gözlerimiz kapalı. Sirius'un parlak ve güçlü enerjisi gökyüzünden sana doğru geliyor. Hayal et. Bu ışık beyaz ve mavi tonlarında seni tamamen sarmalıyor. Gökyüzünden akıyor. Aynı anda ayın huzur veren ışığının da seni sarmaladığını ve ruhsal bir dengeye ulaştığını hayal et. Ayın ışığı Sirius'un enerjisiyle birleşiyor ve seni kozmik bir huzura taşıyor.
Sirius'un ve ayın enerjileri bedenine akıyor. Hücrelerine nüfuz ediyor ve ruhsal olarak seni tamamen arındırıyor. Bu enerjilerin tümü negatiflikten temizlendiğini ve seni pozitif enerjiyle doldurduğunu imgele. Bu enerjinin seni temizlediğini, arındırdığını ve pozitif enerjiyle doldurduğunu imgele. Kalbine odaklan. Kalp çakranın, o sevgi gücünün Sirius ve ayın enerjileriyle uyum içinde olduğunu hayal et. Kalp çakranın açıldığını, sevgi, huzur ve bilgelikle dolduğunu hisset. Sirius ve ayın enerjisi kozmik bir bağ ile evrensel bilinçle birleştiğini düşün. Bu birleşme ruhsal yolculuğunda sana rehberlik ediyor. Şimdi Sirius'un ve ayın enerjilerine şükran duy, Yüce Yaradan'a teşekkür et. Bu enerjinin size kattığı huzur, sevgi ve bilgelik için şükran duy. Nefes alışverişinize odaklanarak yavaşça çalışmayı sonlandırabiliriz. Gözlerinizi yavaşça açabilir ve bedeninizi hareket ettirebilirsiniz.
Hepimize Yüce Yaradan'ın izniyle sevgi ve şifa olsun arkadaşlar. Bu çalışma rehberi her Sirius ve Ay kavuşumunda yapabilirsiniz. Güçlü enerjilerinizi içselleştirmenize ve ruhsal bağlantı kurmanıza yardımcı olacaktır. Yüce Yaradan'ım izniyle tüm niyetlerimizin, tüm arzularımızın, tüm isteklerimize kavuşmamız dileğiyle sevgili arkadaşlar, sevgi ve şifa ile kalın.